Hayvan sevgisi Böyle uyanmayacak herhalde. Günaydın. Aa, şakacı bir Yusuf. Ama ne güzel. Ne yapayım? Bir türlü uyanmadın. <laughs> Sen görürsün. Ne kadar yorgunum ki. Ben de öyle. Bundan sonra zararlı bir şey yemeyeceğim. Kaç tur koştunuz? Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bilmem ki bir süre sonra saymayı bıraktık. 30 tur, tam 30 tur. Of, biz nasıl antrenman yapacağız bugün? Keşke bir şey olsa da antrenman iptal edilse. Dikkat dikkat. Ha? Bugün antrenman yapılmayacak. Tüm öğrenciler iki numaralı salona gelsin. <laughs> <laughs> ne diyecek acaba? <laughs> ne oldu <laughs> sen de mi çok yorgunsun? <laughs> Ali çok meraklı. Sporculuktan sonra mimarlığa merak salacak gibi gözüküyor. Hayır, sadece Hı? neden burada olduğumuzu merak ediyorum. Keşke sen de biraz ciddi olmaya merak sarsan Mete. <laughs> Günaydın. Sizi buraya neden topladığımı merak ediyorsunuzdur. Türkiye Şampiyonası yaklaşıyor. Bu süreçte antrenman kadar teknik ve teorik bilgiler edinmeniz de önemli çoğu başarılı sporcudan bunun önemini duyduk hocam. Doğru. Bu yüzden sınıfta gördüğümüz diğer derslerin yanında spor derslerimiz de olacak. Şimdi size bir video izleteceğim. Özür dilerim hocam. Ha? Yarış boyunca önde giden sporcunun neden kaybettiğini söyleyebilecek olan var mı? <laughs> Yeterince hızlı koşamadığı için. Hmm. Bence yorulduğu için. <laughs> ay ay ay. Önlü böcek çıktı için. Konsantrasyonunu kaybettiği için. Öyle mi? Hı? Ali <laughs> ve Zeynep yanıma gelin. Kapıdan pencereye kadar yarışmanızı istiyorum. videoda anlamanızı istediğim şey tam olarak bu çocuklar. Ali'nin cevabı doğruydu. Konsantrasyon. Mesela Ali'nin yarışlarda başarılı olmasının en büyük sebebi... ...yarış bitene kadar sadece bitiş çizgisine odaklanmasıdır. Şimdi pencereye odaklandı ve yarış bitene kadar sadece koştu. Hatice'nin hapşırması dikkatini dağıtmadı. <laughs> Ne oldu Ali? Son ana kadar yarışı bırakmamamın ve kararlılıkla bitiş çizgisine kadar koşmamın bir sebebi var da onu hatırladım hocam. Hmm, neymiş o sebep? Biz de öğrenelim. İlkokuldayken arkadaşlarım bana bir şaka yapmıştı. Hayvanları koruma günüydü. Öğrencilere evlerinin önüne koymaları için birer paket köpek maması dağıtılmıştı. Arkadaşlarım verilen mamaları bir poşette toplamış. Poşeti de gizlice benim çantama bağlamışlar. Eve doğru yürürken bir köpek peşimden gelmeye başladı. Neşeli görünüyordu. Ben de yoluma normal bir şekilde devam ettim. Birkaç dakika sonra arkama baktığımda dört köpek peşimdeydi. Onlar peşimden geldikçe ben hızlandım. En sonunda koşmaya başladım. Ben koşunca onlar da koştu tabii. Sonra çantamdaki poşeti gördüm. Her şeyi anlamıştım. Köpekler benim değil, çantama bağlı mama poşetlerinin peşindeydi. Çıkıp köpeklere mamalarını verdim. Hı? O gün bugündür bitiş çizgisi Hı -hı. evin kapısı oldu. Her yarışta Hı. bu anımı hatırlayıp yarışırım. Biz neden yapmıyoruz? Hey çantama mama poşeti bağlanmasını istemiyorum artık. <laughs> Hayır onu demiyorum Ali. Biz de mama alalım. Sokaktaki hayvanları besleyelim. İyi fikir. Hı -hı. Evet ben de çok beğendim. Hadi yapalım. Köpekleri çok severim ben. Ben de kedileri. O halde herkes ders bitince bahçeye inip beni beklesin. Hadi bakalım. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. <laughs> <laughs> bu nereden çıktı? Nereden kapanıyor bu? Bu neymiş öyle? Çok komik. Gördün mü? <Gülüyor> <Gülüyor> Çocuklar. Sence bu video ne anlatıyor? Ee, şey, kırmızı toplar daha dayanıklıdır hocam. Buldum. İstikrar. İstikrarlı olan daha fazla gelişir. <laughs> benden söz ediliyor. Evet. Yetenek istikrarla yeşerir. Durduğunuz her an mavi top gibi yavaşça başladığınız noktaya geri dönmeye başlayacaksınız. Asla büyüyemeyeceksiniz. <laughs> Şimdi de benden bahsediyor. Hey, yaşasın. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler hocam. Teşekkürler hocam. <gülüyor> <gülüyor> Al bakalım tatlı köpek. <laughs> Demek sen de çaylak gibisin. <laughs> Bizim mamalarımız bitti. Benimki de bitti. Sadece küçük arkadaşımızın teşekkür etmesine izin veriyordum. Gel seninle biraz oynayalım. Maha Şunların tatlılığına bakar mısın? Yemekleri de hazır. Gelin bakalım. Çok güzel bir iş yaptınız çocuklar. <laughs> Hepsi çok <laughs> mutlu oldu. <laughs> Bunu sık sık yapacağız, değil mi arkadaşlar? Evet. evet! Hocam, benim beslediğim köpek biraz fazla yedi. Onu da 30 tur <gülüyor> koşturacak <gülüyor> mısınız? <gülüyor> Sportmenlik. Önce ben. Bu sefer sıra bende. <laughs> <laughs> ah, bu böyle olmayacak.

Yusuf, ne yapıyorsun? Karşında bir güreşçi yok. Güreşçi olmayan bir sporcuyla yüksek performansla güreşiyorsun. Rakibi neredeyse sakatlanıyor. Elinden tutup kaldırman gerekirken gülüyorsun. Ben size bu zamana kadar sportmenliğin önemini anlatmaya çalıştım. Ancak görüyorum ki anlayamamışsın. Ama Ali güreşmek istedi hocam. Kaybedeceği belliyken neden güreşmek istedi ki? Bu akşama kadar spor... Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Benlik hakkında bir sunum hazırla. Sınıfta sunum yapacaksın. Oh, tamam hocam. Ay. Özür dilerim Ali. Önemli değil Yusuf. Nasıl böyle bir hata yaparım? Sportmenlik bizim altın kuralımız. Çok güzel bir sunum hazırlayacağım. Sunuma başlamış olamaz, olamaz olmamalı. Hı? Sakin ol Ali. Benim Hasan. Oh. Niye Yusuf'un maskesiyle geziyorsun? Ödümü kopardın. <laughs> Yusuf hiç şüphelendi mi? <laughs> ben ve oyunculuğum varken mi? Tabii ki hayır. <laughs> Süsleri toplantı odasına götürdüm. O zaman herkes iş başına. Elimizi çabuk tutmamız gerek. Nasıl planama? Her şeyi saniye saniye düşündük. E, sonuçta en yakın arkadaşımın doğum günü, değil mi? Ben <laughs> geldim. İyi ki doğdun Yusuf. Bu videoda kim olmazsa olmaz? Ben. Bu yüzden. Hmm. Hmm. Herkes bir telaş içinde. E, parti bu, eğlenmek lazım. Bak Yusuf, bu fotoğrafta olduğu gibi yeni yaşında da birlikte <gülüyor> olacağız. <gülüyor> İyi ki doğdun, yoksa bu kadar kişi kim için uğraşacaktı? Mutlu yıllar. <laughs> <laughs> <Aa. gülüyor> <laughs> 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 Çocuklar, bu kadar eğlence yeter. Herkes antrenmana. Bugün diğer günlerden farklı olarak tepe antrenmanı yapacaksınız. Bu antrenmanın amacı hızınızı ve gücünüzü arttırmak. Yokuş yukarı koşmak ekstra çaba gerektirir. Bu yüzden nefesinizi kontrollü harcayın. Çok fazla eğilmeden çenenize göğüs hizanızda olacak şekilde koşacaksınız. Anlaşıldı hocam. Koşmak için sabırsızlanıyorum. O halde yerlerinize Çeneniz göğüs hizasında olacak. Dik durun. <laughs> Koşmak zorunda değilsiniz. Ancak temponuzu kaybetmeyin. Bunu sık sık yapacağız. Faydasını göreceksiniz. Evet, oh hocam. hocam. Sportmenlik sporcunun ahlaki bir çerçevede oyununu dürüst bir şekilde oynaması Hı? ve buna göre davranmasıdır. Başka bir deyişle hoşgörüyü, sevgiyi, barışı... Sana de demiştim de bayıran, kitabı ezberlemiş. <laughs> Yusuf işte. Sportmenliğin başlıca kuralları şu şekilde sıralanabilir. Hı? Sporcunun kendine, rakibine, oyun kurallarına saygı göstermesi, kazananı tebrik etmek. <laughs> Güzel bir sunumdu Yusuf. Sorusu olan var mı? Hı. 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 Bir sporcuyu mutlu etmek için onu kandırmak sportmenlik dışı bir davranış sayılır mı? Rakibi mutlu etmek mi? Nasıl yani? Sürpriz! İyi ki Yusuf! Mutluyuz ol! <laughs> Mutlu yıllar. Hey. Uh -huh. Mutlu yıllar Yusuf. Orada kimse uh -huh. var mı? Mutlu yıllar Yusuf. Çok şaşırdı. Galiba öyle doğdu <laughs> Yusuf. <laughs> Yusuf. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bu hayatımda gördüğüm en güzel sürpriz. <gülüyor> <gülüyor> Bir dakika. Hiç sakatlanmadın değil mi? <laughs> ...anlamaya başladın demek. Gerçekten böyle mi görünüyorum? <gülüyor> <gülüyor> Pastayı üfle. Ee, kutlamayı nasıl buldun? Tamamıyla benim fikrimdi. <laughs> Söylemem. <gülüyor> Tamamıyla mı? Bir dakika. Siz bütün bunları hangi <laughs> arada planlayıp yaptınız? <gülüyor> <gülüyor> ne zaman olacak? Sen uyurken. Hepimiz sabah beşte kalktık. Akif hocayla konuştum. Planımızı anlattım. Böylelikle sunum cezası almanı sağlayarak seni uzun bir süre bizden uzak tutabilecektik. Sen uyanmadan odaya gelip yattım. Senin sunuma ne kadar hazırlanacağını biliyordum. Muhtemelen <laughs> iki kitap <laughs> bitirmişsindir. Üç desek daha doğru olur. <laughs> sen sunuma hazırlanırken biz de sınıfa süsledik. Gerisini zaten biliyorsun. Hatta sen <laughs> hazırlanırken sana bir video bile hazırladık. <laughs> çok güzel olmuş ama ama siz bir olup beni kandırdınız öyle mi evet. Evet. Oh hey hazırlıksız yakalandım ama bugün benim doğum günüm koş 我善于。